Sevgili seyirciler, şimdi İstanbul'da bulunan Diyarbakır İli Çüngüş ve Çermikler Derneği'nin açılışına gidiyoruz. Haberi arkadaşımız Özgür Yıldıran sizler için hazırladı.
Evet sevgili izleyenlerimiz, Vizyon ekibi olarak şimdi de Esenler'den sizlere sesleniyoruz. Diyarbakır ili Çüngüş ve Çermik ilçeleri tüm çevre köyleri Kültür ve Dayanışma Derneği'nin açılışından sizlere izlenimler göstereceğiz. Dernek Başkanımız Sayın Cengiz Karaağaç'la beraberiz. Sayın Başkanım, hayırlı uğurlu olsun öncelikle.
Allah razı olsun, sağ olasın. Teşekkür ettim.
Görkemli bir açılış yaptınız. Bakanlarımız, belediye başkanlarımız buradaydı. Değerlendirmenizi almak istiyorum.
Özellikle hepsinden Allah razı olsun. Bakanlarımızdan, milletvekillerimizden, belediye başkanlarımızdan, özellikle Çüngüş'ten gelip de bize misafir olan Zübeyir Başkanıma, Zübeyir Aslanze Çüngüş Belediye Başkanı'na özellikle teşekkür ediyorum. Esenler Belediye Başkanı'ndan ve ekibinden özellikle bize katkıda bulunduklarından dolayı hepsinden Allah razı olsun diyorum. Allah işlerin güçlerini rast getirsin onların da. Bizim amacımız tüm köylülerimizin evleri küçük olduğundan dolayı taziyeleri evlerde yapamıyorduk. O sebepten dolayı 15-20 yıldır belki de bu süreçte bir dernek açacağız hayaliyle yaşadık. Allah'a şükürler olsun. Allah bize nasip etti ve derneğimizi bugün açılışını yaptık ve çok da güzel oldu. Burayı kiraya tuttuk. İnşallah ileriki zamanlarda kendi imkanlarımızla veya dostlarımızla bize yardımcı olan devlet büyüklerimiz desteğiyle kendimize de bir yer alırız. Özellikle yönetim ve üye arkadaşlarımızla birlikte. Tabii yönetim derken ben de o yönetimin içinde bireyim. Ve biz toplu olarak zaten birey hiçbir şey yapamaz. Özellikle toplu olduğumuz için çok şükür arkadaşlarım benden daha çok destek vererek bu derneğimizi kurmak çabasıyla bugüne getirdik.
Evet, zaten bizi şu an yurt içi ve yurt dışından da özellikle gurbetçilerimiz de hemşerileriniz de izliyor. Tabii onların da desteklerini alalım değil mi?
İnşallah gurbettekiler çok değerli abilerimiz de var. Hasan İpek abimiz. Buradan ona selamlarımı yolluyorum. Bizim için Hasan abim ve orada dış ülkelerde yaşayan tüm hemşehrilerimizi canı gönülden selamlıyorum buradan. Ve burada özellikle demek istediğim şey, bir kişi sadece kendini temsil etmez. Bir kişi ilk önce kendini temsil eder. Sonra ailesini temsil eder, memleketini temsil eder ve ülkesini temsil eder. Bu sorumluluğu bütün insanlarımız, ben başta olmak üzere bu sorumluluğu alırsak daha refah, daha huzurlu bir ortama girişimde bulunabiliriz.
Dernekçilik aslında bir gönül işi, doğru mu başkanım?
Doğrudur. Yani dernekçilik özellikle sadece taziyeler ve mevlütler için değil. Özellikle biz Diyarbakır, İstanbul arasında bir köprü olacağız. Eksiklerimizi tamamlamaya çalışacağız. Özellikle çocuklarımıza eğitim konusunda daha yoğunlaşacağız. Biz bu işi sadece Allah rızası için ve hemşerilerimize, genelde insanlarımıza yardımcı olmak için girişimde bulunduk. Allah bu görevi de bize nasip etti. İnşallah bizden sonra gelen arkadaşlarımız da her zaman destek verip daha ileri bir yere getirmelerinden de destek vereceğiz inşallah.
Evet, Diyarbakır Dernekler Federasyon Başkanı Sayın İbrahim Yalçıntepe ile beraberiz. Federasyon Başkanı olarak yine bir destek verdiniz. Düşüncelerinizi almak isterim başkanım.
Elhamdülillah şimdi işte Diyarbakır Dernekleri Federasyonu olarak İstanbul'umuzun 39 tane ilçesinin en güzel ilçelerinden biri Esenler'de işte Diyarbakır Çüngüş Çermik Derneklerinin burada üyeleriyle beraber bugün güzel bir yerimizi daha açtık. Rabbime ne kadar şükür etsek azdır. Diyarbakır Peygamberler Sahabeler Kenti, Çermik ve Çüngüşlü hemşerilerimizin arasında bugün olmaktan ve böyle bir güzel derneğimizin açılışında olmaktan gurur duyuyoruz. Hayırlı olsun diyoruz. Siz değerli dostlarımızı da ve belediye başkanlarımız da bugün bizim aramızda bu kıymetli değerli hemşerilerimizi de dernekçilik anlamında sahip çıktıkları için, bu camiaya sahip çıktıkları için özellikle teşekkür ediyorum. Diyarbakır Dernekleri Federasyonu ailesini de büyüttüğümüz için gururluyuz, mutluyuz. Hemşerilerimizi de İstanbul'da, İstanbul Diyarbakır'da böyle bir gönül köprüsü olarak buradaki hemşerilerimizin örf ve ananelerini tanıtma adına buradayız ve burada olmaya devam edeceğiz. Hemşerilerimizin yanında bu mukaddes topraklarda hizmet etmeye çalışan gönül coğrafyanın, bakın Cengiz Karaağaç Başkanımızın o azmini gördük. Bugün bu açılışta hem yönetimine, özellikle başta Başkanımız Cengiz Karaağaç'a ve yönetimine, üyelerine tek tek teşekkür ediyorum. Buralara sahip çıksınlar. Sahip çıktıklarının biz de hamileri olarak her zaman yanında olacağız.
Evet başkanım, sizin de başarılı çalışmalarınızı biliyoruz. Gerçekten önemli projelere imza attınız federasyon olarak. Bizi izleyen şu an yurt dışındaki hemşerileriniz de var. Onlara da bir mesajınızı almak isterim.
Şimdi biz Diyarbakır Dernekleri Federasyonu olarak hakikaten örf ve ananelerimizi yaşattırma ve Peygamberler Sahabeler Kenti'nin turizm açısından, oradaki o bölgemizin, o coğrafyamızın mazlum insanlarımızın, oradaki o güzel yürekli insanlarımızın selamlarını 81 ilimizle beraber Avrupa'nın her bir Yani yöresinde, gönül coğrafyamızın da bizim sesimizin sizin ekranların aracılığında diyoruz ki selam götürün. Selamlarımızı iletin. Bizlere orada Avrupa'daki kardeşlerimiz de sahip çıksın. Biz Avrupa'da bazı projeler de yapıyoruz. Orada geldiğimiz zaman bizleri siz değerli hemşerilerinizin yanında yer alsınlar. Biz Avrupa'daki insanlarımıza, özellikle gurbetçi kardeşlerimize Diyarbakır Dernekleri Federasyonu olarak oradan gönderdiği yardımları da buradaki hemşerilerine de biz burada bizzat ulaştırıyoruz. Rabbim onlardan razı olsun. Onlar da özlem duyuyordur Peygamberler, sahabeler kentine. Ben şunu her zaman söylüyorum. Bizim işimiz hizmet, işimiz derdimiz Diyarbakır, derdimiz insana hizmet etmedir. Bu bağlamda şunu söylüyoruz. Bizim ismimiz Diyarbakır, soyadımız Türkiye'dir. Bizim Diyarbakır ve sahabeler kentine, turizm kentine oradaki kardeşlerimiz bu bölgeyi de dilleriyle anlatırlarsa oradaki Diyarbakır'ımıza, mesela Çermiğimizin hamamına, Çüngüş'ümüzün eski tarihi yerlerini tanıtırlarsa biz onlarla her zaman gurur duyduğumuz gibi bu bağlamda da gurur duyarız. Burada Avrupa'da, Türkiye'nin neresinde olsun, gönül coğrafyasında bizim sesimizin sizler aracına duyulan her tarafa selam olsun diyorum.
Biz de başarılı çalışmalarınızın devamını diliyoruz başkanım.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Diyarbakır Federasyon Başkanımızı dinlediniz. Gerçekten önemli konular anlattı. Birlik ve beraberliğin de göstergesini sizler de görmüş oldunuz. Evet, şimdi de Diyarbakır Çüngüş İlçe Belediye Başkanımız Sayın Zübeyir Aslanca ile beraberiz. Sayın Başkanım merhabalar.
Merhabalar.
Derneğin açılışına destek verdiğiniz düşüncelerinizi almak isterim.
Buradaki dernek başkanımız Cengiz Karaağaç kardeşimiz olmak üzere tüm ekibine içtenlikle teşekkür ediyorum. Siz bildiğiniz gibi İstanbul vilayet olsa İstanbul'u vilayet kabul etmiyorum. İstanbul dünyanın çok devletlerinden büyük olan metropol bir ilimizdir. Şimdi her ne kadar işte Çüngüşlü olsun, Çermikli kardeşlerimiz olsun, kendileri için veya kendi gelecekleri için, çocukları için farklı bir hayat. Bölge kırsal, bölgenin gelir kaynakları çok farklı. Muhtemelen %99'u bu düşüncelere gelmiştir. Ama asas mesele olan, yani benim Cengiz kardeşim ve ekibine içtenlikle teşekkür etmemin en büyük nedeninden biri, bölgenin kültürü çok farklıdır. Bu tip etikler söz konusu olmadığı zaman kendi öz kültürümüz asimile olur. Asimilasyon olmaması için gerçekten başta Cengiz kardeşime ve tüm ekibine içtenlikle teşekkür ediyorum. Çünkü İstanbul çok, ya İstanbullu kardeşlerim de kusura bakmasın, İstanbul'dayım. Fakat Diyarbakır kültürü çok farklı bir kültürdür. 33 medeniyete teşkil yapmış bir vilayettir. Yani İstanbullu kardeşlerimiz de kusura bakmasınlar.
Onun için özellikle yani benim Diyarbakır'da uçakla değil de yayan gelsem bile az olduğunu kabul ettiğim sebeplerden biri bir tanesi bu. Onun için tekrar bu düşünceyle başta Cengiz kardeşime ve ekibine içtenlikle teşekkür ediyorum.
Evet, şimdi de Çüngüş AK Parti İlçe Başkanımız Zülküf Hüseyin Uzun Bey'le beraberiz. Sayın Başkanım, siz de ayağınız tozuyla başkanla beraber geldiniz. Düşüncelerinizi almak isterim.
Belediye başkanıma teşekkür etmek istiyorum. Yaklaşık 5 yıldır beraber çalışıyoruz. İlçemde bayağı hizmetleri oldu. Tabii ki benim hemşerilerim bunları hepsini biliyor. İlçede daha önceden mesela lisemiz prefabrikti. Sağ olsun başkanımla beraber koşturduk. 22 derslik bir lise yaptırdık. Hastanemiz yoktu. İlçede hastane yaptırdık. Oturacak bir park yerimiz yoktu. Teşekkür ediyorum başkanıma, o parkımızı yaptırdık. Yani ilçede 37 tane mahallemiz var. Bütün 37 mahallenin kilitli parke taşlarını yaptık mahalle aralarında. Taziye evlerimizi yaptık. 3 tane cami İMC usulüyle yaptırdık. Ondan dolayı belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Sizlere de saygılarımı sunuyorum.
Çok teşekkür ediyorum başkanım.
Ben teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sağ olun.
Evet sevgili izleyenlerimiz, VİZYON devam ediyor. Bizden ayrılmayın.